9 Şubat 2026 Pazartesi, saat 6'yı 5 geçiyor. Haftalık vlogdayız. Hoş geldiniz. Sabahları nar çayı içmeye bayılıyorum. Bayılıyorum. Erken kalkmaya. Şimdi spor yaptım. Saat 8'e kadar. Hem kitap okuyup hem biraz ezber yapacağım. Sonra laptopumu açarım. Biraz maillerime bakarım. Sonra Olaf'ı gezdirmeye çıkacağım. Mesai başlangıcıma kadar bunları hallederim. 13 Şubat'ta dizisi gelecek. Yani bu hafta. Bitirebilir miyim diye düşünüyordum ama bakacağız. Kendimi de zorlamak istemiyorum. Yani keyif almak istiyorum okurken. Çok da güzel. Ezberle başlayalım. Sonra kitaba. Bugün çok uykucu bir çocuk. Oh. Çok uyudun anneciğim. Uyan hadi. Ne habersiniz? Böyle durağan bir enerjide başladım haftaya. Haftalık vlog çekme hevesiyle falan da güzelce uyandım. Güzel oldu. Normalde şu an saat 11.28. Bugün öğleden sonra izinliyim. Öğlen Olaf'ı veterinere götüreceğim. Kontrolleri var kısırlaştırmadan sonra. Saat 11.28. Normalde bu saatte çok acıkmıyorum. Ama sabah spor yaptım. Kısa minik bir antrenmandı ama yine de açlık hissediyorum. Ne kadar da bilinçli gibi konuşuyorum ya. <laughs>
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Olaf'ımızı ameliyat sonrası iğnesine getirdik. Antibiyotiği oldu.
Hı hı.
Her şey gayet çok güzel. Ateşi çok güzel. Yarası çok güzel. Annenden kaldı bana. Herkese iletişim kuruyor ya.
Olaf'ı veterinerden getirdik.
Saatimin şarjı bitti. O yüzden sonra izinliyim bildiğiniz gibi. Çiçek aldık. Bayağıdır çiçek almıyordum. Yani benim aslında alerjim var ama Nergis'i... Oh, alerjim yok ve çok seviyorum. Çiçek aldık. Babam aldı. <laughs> Bu arada ben çiçek hediye alınmasını hiç hoşlanmam. Yani yiyecek bir şey tercih ederim. Ama bugün geçerken evi böyle mis mis kokutsun istedim. Böyle tam bir bahar kokusu benim için Nergis. Bunları güzelce suya koyalım. Oh. Neye koyabilirim ki? Aa, bu da mor şeye sardım. Mor da en sevdiğim renktir yani. Bazı eş zamanlılıklar. <laughs> Çok mutlu etti bu çiçek beni ya. Evet. Şimdi evdeki işlerimi hallettim. Başka işlerim vardı. Onları da hallettim. Vallahi iyi oldu izin aldım. Mental olarak da buna ihtiyacım vardı ve hiç evde iş harici bulunduğum bir an yoktu. O yüzden iyi oldu. Şimdi saat 16:17. Akşama kadar kitap okumak ve ezber yapmak istiyorum. Yani keyifli dakikalar beni bekliyor diyebiliriz. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim. Biraz rahat bir şeyler giyeceğim. Selin'de gördüğüm bir içerik fikri var aklımda. Günaydın. Bugün hiç uyanamadık. Hızlıca en azından bir böyle yüzüme iyi gelecek bir şeyler yapıp hemen laptop başına geçiyorum. Artık bu kaçıncı paketim bilmiyorum. Bakın yine dibini gördüm. Sıyırıyorum. Gerçekten göz altlarıma en iyi gelen şey bitti. Yine bitti. Biraz yüzümü iyi gelen şeyler yapacağım demiştim. Tabii ki ikinci sevdiğim marka 8 Color. Ben 8 Color ürünleri kullanıyordum. Sonra biz Viyana'ya Coldplay konserine giderken uçak sırasında Elvin'le eşi geldiler. Onlar da Viyana'da Coldplay konserine geliyorlardı. Ben de sessizce Burak'a dedim ki ben Elvin'i takip ediyorum dedim. Aramızda mesafe olmasına rağmen bunu duydu. Bana döndü ve kocaman aşırı güzel enerjili bir gülümsemeyle bize orada eşiyle birlikte böyle selam verdiler.
Ve ben dedim ki gerçekten doğru ürünleri kullandığıma <laughs> emin olalım. Ve sonra hiç bırakmadım. Full 8 Color kullanıyorum. Yani gösteririm size. Bende bir sürü, bir sürü ürünü var. Hepsini döne döne kullanıyorum. Yani Glow Toniği, Glow Kremi, serumları, leke serumu. <laughs> İnanılmaz. Bence pazarlama biraz da böyle bir şey. <laughs> Reklam değil. Keşke olsa. Böyle iyi markalarla çalışmayı isterim. Ay sizi kapatmayayım. <laughs> Pardon. Bu arada şu an nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Sadece bana iyi geldiğini düşündüğüm şekilde yapıyorum. Hadi günü başlatalım. Bu ara sabahları uyanır uyanmaz en favori şeyim nar çayı içmek. Ya arkadaşlar bu nasıl bir gün? Yani ben uyanamıyorum. Hala kendime gelemedim. Kahve içmemek istiyorum şu an öğleden önce. Yani inanılmaz. Bayağıdır böyle olmamıştım. Çok soğuk. <laughs> Kaloriferlerin derecesini arttırdım. Olaf da sürekli uyuyor. Ben de yani böyle çalışmaya çalışıyorum, odaklanmaya çalışıyorum falan. Neyse şimdi elimi yüzümü yıkadım bir tekrar. Oh. <laughs> Çorba içeceğim. Dün böyle güzel bir çorba yapmıştım. Tarhana. Bir ondan çekti canım. Bir tarhana içelim. Şöyle bir taraftan çalışalım, bir taraftan sıcak sıcak çorbamızı içelim. Öyle ya. Bugün evden çalıştığım için şükür doluyum diyebilirim. Önceden nasıl gidiyormuşum yani 5 gün ofise. Neyse çok şükür diyoruz şu an. <laughs> Öyle o şekilde şimdi çorbayı ısıtıyorum. Sizi nerede bıraktım? Bunu bile hatırlamıyorum. Yani gerçekten böyle puf bir gün. Akşam prova var. Öğlen Olaf'ı gezdirdim. Eve geldim. İşte biraz evi derleyip topladım. Yani biraz ezber bakacaktım. Ona bile bakamadım şu an. Allah'tan dün akşam baktım.
Neyse, Burak eve erken gelecek bugün. Dolayısıyla erken gidip Just'ta çalışabilirim. Ama gerçekten nasıl bir gün onu bile hiç bilmiyorum şu an. Bir kahve yapacağım. Yani buna değeriz. <laughs> Provaya gideceğim. Birlikte hazırlanalım. Ben başladım hazırlanmaya da sonra dedim ki neden birlikte hazırlanmıyoruz. Hem belki kullandığım şeyleri gösteririm. Şu pembe şeyini sürdüm. Bugün tam bir Eight Color reklam günü oldu ama dediğim gibi işbirliği değil. Keşke olsa. Bunu sürdüm. Bu da rahat 4. şişem falan olabilir. Yani 2024 yılından beri düzenli bir Eight Color kullanıcısıyım. Şimdi üzerine bu nemlendiriciyi süreceğim. Yine Eight Color. İçinde var mı hiç emin değilim. Bakalım. Bitmiş arkadaşlar. Gerçekten dibine kadar kullanmışım. Keşke bu kutuları atmasak yani. Bu kutularla tekrar doldurabileceğimiz sürdürülebilir alanlar olsa. Taksim'de video çekiyorum ya. Taksiciler de beni turist sanıyor. Ya biz yer miyiz?
Bana tutun jipi.
Selam.
Babam
Provaya geldim. Didom. Tanışın Didom'la. Bunu paylaşabilir miyim?
Hemen tası gümüşten.
Tabii.
Bunlar kızar şimdi neden söylemedim diye. Evet, gün sonu eve dönüyorum. Artık saatler 23.40'ı gösteriyor. Zorlu bir provaydı arkadaşlar. Ben Türkçe konuşamıyormuşum. Evet, canım sıkılmadı. Bizi öldürmeyen şeyler güçlendir. <laughs> Neyse, bugün bayağı yorucu bir gündü. Şimdi eve dönelim. Güzel bir bitki çayı, güzel bir uyku ve yarın çok güzel bir gün olacak. Saat 1.31. Eve geldik. Olaf'ı öğlen veterinere götürdüm. Veterinere de uzak bir mesafede. Bir 20 dakika yürüyoruz. Hep de ateşi var çıkıyor. Yani 20 dakika yürüyoruz. Ben de ısrarla diyorum ki hocam 20 dakika yürüdük ve bizimki yürümüyor, koşuyor. Bu yüzden ateşi olabilir mi? Ve hekimler de bana gülüyor. <laughs> Öyle yani benim için koştur koştur bir öğle arasıydı. Şimdi eve geldim. Bir kahve yapacağım ve çalışmaya devam edeceğim. Yani daha doğrusu önce bir çalışmaya devam edip işleri toplayıp sonra kahve yapacağım. Böyle siz ne yapıyorsunuz? Sizin hafta içleriniz nasıl geçiyor? Merak ediyorum. Hem beyaz yaka olup hem içerik üretenler varsa aramızda bu videoyu izleyen. Merak ediyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz? Günaydın Olaf Bey. Günaydın anneciğim. Sonunda Cuma'ya ulaştık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün ofise gidiyorum. Şimdi termosuma kahve yapıyorum. Sabah kahvaltımı aldım. Öğle yemeğimi aldım. Ne yaptığımı göstereyim. Kavanozun içine manş fasulyesi ve bolca yeşillik koydum. Üzerine ton balığı aldım. İş yerinde açarım. Sabah kahvaltım için de protein yoğurt aldım. Granola aldım. Ara öğün içinde bir tane mandalina aldım. Öyle şimdi kahve yapıyorum. Ofise gideceğiz. Hava bayağı yağmurlu. Manifest'in yeni şarkısı çıktı. Onun için heyecanlıyım. Öyle yani bugün ofiste geçecek. O zaman gün içinde görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Ya Masumiyet Müzesi'ni bitiremedim tabii ki. Yani çok hiç gerçekçi olmayan bir hedefti. Diziye 6-7 gün kala sipariş ettim ve hani bu çalışma ve prova yoğunluğunu tabii ki bitirebilmem çok mümkün değildi. İnanmıştım. <laughs> 180 küsür sayfadayım. Şimdi onu da yanıma aldım. Muhtemelen bizim ekipten ofiste kimse olmayacağı için bugün öğlen hızlıca yemeğimi yiyip full öğle aramı kitap okuyarak değerlendirebilirim. Bu bayağı iyi oldu. 180. sayfadayım falan. Dizi yayınlandı. Galaya çağrılmamışım. Çok üzüldüm buna. Bu bir manifesttir. Yani böyle kitap okuyan insanları neden bir kitaptan uyarlanma galaya çağıramazsınız? <laughs> Falan. Öyle işte. İş çantamı hazırladım. Var ya kocaman bir iş çantam var şu an. Göstereyim size. Ofise minnacık çantasıyla gelen kızlar. Ve ben. Her şey var içinde. O kadar her şey var ki. Kitabım, laptopum, şimdi yemeklerim giriyor işin içine. Takılarıma bakın. Bunu bayağıdır takmıyordum. Böyle üstümde sedef bir şey taşımak bana nedense iyi geliyor. Sedef ince.
Tabii ki şahmaranımı taktım. Bu yüzüğü çok seviyorum. Nazar boncuğum. Bu bende set olarak bulunuyor. Bunun çok tatlı bir hikayesi. Aha, kapı çaldı, babam geliyor. Anlatırım sonra. Görüşürüz.
Neyse. Yerim. Oy. Yerim ben seni. Oh, oh.
Çok özledim. Şimdi yemeğimi yedim. Saat 12.59. Yarım saatim var. Kitap okuyacağım. Daha 192'deyim.
Metronun deli kedisi. Seni yerim.
Evet arkadaşlar. Bir cumaya daha ulaştık. Bilirsiniz beyaz yakalıların bayramıdır cuma günleri. <laughs> Neyse ya, çok dramatize etmeyeyim. Cuma'ya ulaştık. Sonu çok güzel geçecek. Çünkü pazar günü koşumuz var. Ben edite şimdiden başlasam hiç fena olmaz. Pazara yetiştirmek gibi bir niyetim varsa eğer ki var. Öyle. Şimdi iniyorum. Eve gidiyorum. Güzel bir cuma akşamı bizi bekliyor. Yağmur yağıyor. O yüzden kapatıyorum. Herkese günaydın. Bugün hava yağmurlu ama güneşli falan. Bugün cumartesi. Böyle uzun zamandır cumartesileri geç uyanma gibi bir alışkanlık elde ettik. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum. Yüzüm gözüm de şiş. Bugün bayağı bir işim var. Ezber yapacağım, kitap okuyacağım, edite başlamam lazım. Ankara Empo'nun yeni bölümleri için bir şeyler düşünmem lazım. Sahile inip kitlerimizi almamız gerek. Burak ders çalışacağı için bu görev bende olacak bugün. Sizi de götürürüm yanımda. Öyle yani. Keyifli bir cumartesiye başladık diyebiliriz. Şimdi bir hibiskus çayı yapacağım. Bu ödemin... <laughs> Olaf ne yapıyorsun? Bu ödemi atmak lazım.
İşte yakalandın Olaf İşko. Olaf. Yakalandın.
Saat 2 oldu. Hatta 2:28 anca evden çıkabildim. Şimdi sahile gidiyorum. Kuş kitlerimizi almaya.
Dust Event'in etkinlikleri benim için şu anlamda önemli. Biz ilk geçen sene değil, 2024 yılında Summer Run'a katılmıştık. O günden beri Dust Event'in hem koşularına katılıyoruz hem organizasyonlarını seviyoruz. Bu koşuya ise davetli olarak katılıyoruz. İlk kez bir koşuya davetli olarak katılacağım. O yüzden de ayrı bir anlamı var bizim için. Öyle hava güzel bugün, şansımıza bakalım. Yarın nasıl olacak? Geçen seneki Winter Run bayağı soğuktu, kapalı bir havaydı. Şimdi sahile iniyorum. Güzel de bir yürüyüş olacak bugün için. Öyle. Kitlerimizi aldım. Çok heyecanlıyım. Bence çok güzel olacak yarın. Şimdi... Of, hiç sevmiyorum korna sesini ya. Şimdi ne oldu yani? Burada mutlu mutlu video çekiyorum. Diyeceğimi de diyemedim korna sesinden. Kitlerimizi aldım. Şimdi eve gidiyorum.
Abi İstanbul'da
Evde bir bakarız kitin içinde ne var.
Ay bir de kafa yok adamlarda ya.
Alanda kuruluyordu. Çok çekemedim o yüzden.
Düşünmüyor mu yani? Burası işletiyor, işletiyor.
Şimdi eve gidiyoruz efendim. Bir 30 dakika daha yürüyüş yapacağım. Bana da mis gibi yürüyüş oldu, bahane oldu.
Yeri bulmak
Öyle.
Bencillik olabilir.
Günaydın. Koşu günümüz. Avrupa'nın en büyük kış koşusuna katılıyoruz. Caddebostan'da. Bakın. Hazırım. Günaydın. Koşumuza gidiyoruz. Saat 9:13. 10'da başlayacak. Şimdi bir 20 dakikalık mesafeyle, yürüme mesafesiyle koşumuza gidiyoruz. Gözükmek ister misin? Geldik. Şimdi emanet verip hemen ısınmaya geçeceğiz. Bakın koşan insanlar var.